Herkese merhabalar. Yeni bir LSPDFR videosu ile karşınızdayım. Bu bölümde Çevik Kuvvet Özel Tim serisine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Evet, açılışı gene havalimanımızda yaptık. Transitimiz burada, Toma'mız burada. İlerleyen saatlerde olaylara <laughs> dahil olabiliriz. Ya çok fazla da içerik olmadığı için çevik biraz nadir geliyor. Bekleyenler, özleyenler oluyor. Valla özlettiğimiz için seriyi kusura bakmayın. Bayağı boşladık zaten burayı. Komple bir genel olarak bir kıyafetlere artı bir de Toma'ya şöyle bir revize yapayım istiyorum. Gel oğlum çök. Heh, çöktün mü? Hadi bakayım. Çek kapıyı çek. Evet, telsizimizi açalım. Show internet.
Roger, 1 Sam 18.
Aracımız sade böyle bir çevik kuvvet aracı.
Proceed with patrol. Attention all units, we've got an assault in Elysian Island.
Çok süslü bir araç değil. Ne oldu lan, sokak kavgası varmış. Dur abi, ben şimdi havalimanına bakacağım. Bayağıdır gelmiyorum bu taraflara. Burada zaten şığırından çıkmıştır. Şöyle bir bakalım kim var kim yok. Bu abi. Dur be, ne otlar çıktı önüme. Ayyaş gibi gördüm daha deminki elemanı da. Abi şunları söyleyeyim belediye budasın azıcık ya. Çok aşağı sarkmış bunlar. Gözümüze giriyor ya. Ne oluyor abi?
Requiring assistance on Greenwich Parkway.
Başladık bir ihbarla. Güvenlik görevlisi destek mi istiyor? Gidelim bir bakalım.
Units respond code 2.
Hayırdır? Nerede lan? Arka kapıdan havalimanına dalmaya mı çalışıyor bu? Nerede? Mal çıkışında sorun mu var?
Attention all units, officers on scene.
Ne oluyor burada? Ne oldu? Ne diyor bu? Memur bey diyor iyi hissetmiyorum diyor. Ne oldu? Hayırdır? Ne oldu lan? Bayıldı adam. Allah Allah. Dayı ne oldu? Ne içirdiniz bunu? Bir ambulans at şuraya.
Ambulance.
Oğlum bir şey mi yaptın lan adama? Sen bir şey diyor musun? Ne mevzu ne? Hayırdır? He, bu izinsiz giriş yapmaya çalıştı diyor. Alkol ya da uyuşturucu tarzında bir şeyler içmiş diyor. Tamam, dışarı çıkmasını söylemiş. Tamam, bekçi görevini yapıyor. Bir sıkıntı yok. Tamam abi, tamam, sıkıntı yok. Aferin, sahip çık. Havalimanına sahip çık. Dur bak, içeride de bir mevzular varmış. Şimdi içeriye doğru bir gidiyorum. Geldim kendine. Al götür. Al götür, tamam.
We are code 4.
Toplaşın beyler. Haydi. Bin lan bin bin haydi. Ne oluyor ya? Kayıp şahıs mı varmış burada?
Allah Allah, bak dediğim gibi oldu. Bayağıdır gelmiyoruz. Yok, bu patladı. Ama havalimanı biraz karışık gibi duruyor bugün. Bizim buradan giriş iznimiz var mı havalimanına? İçeride mevzular var.
Dispatch to all SWAT units.
Heh, varmış bak.
We have a person with a firearm on O'Neill Way. Units respond code 3.
Dur bakayım burada ne oluyor? Ne oluyor lan burada? Lan araba yanıyor, araba yanıyor.
All units, we have an 11351
Oğlum biz tüpü alana kadar patladı. Çabuk itfaiye çağır, itfaiye. Çek lan çek, bizim transitte patladı.
fire truck. Assistance required in Los Santos International.
Tofaş da gitti. Çekil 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 çekil. Kim patlattı lan? O daha deminki eleman mı yaptı lan burayı? Heh, gitti bütün otopark gitti. Eyvah, havalimanı yok oldu. Haydi oğlum itfaiye bir de şurası lan, dibimizden itfaiye gelemiyor ya. Dayı sen gelene kadar yandı bitti ortalık, söndür şurayı. Kim patlattı oğlum burayı? Gel buraya bak, şunların ikisi kaçıyor. İkisi kaçıyor. Niye sahip çıkmıyorsunuz lan buraya? Gel buraya gel. Kaçma kaçma. Şş, durun durun durun. Oy oy oy. Sen de dur lan. Gel buraya. Buraya gel lan. Bekle. Kaçma.
Attention all units, a traffic alert in downtown Vinewood.
Çök. Dur dur dur. Çök. Vallahi bir tanık siz varsınız. Kenarda sizi gördüm. Hayırdır oğlum? Gel buraya. Geç, aman itfaiye bizi almadan dur. Devam et abi, devam et. Şunun GBT'ye bir bakalım. Ekip çağıralım bir tane de buraya. Yok, bu ötede ileride bir çarpıp kaçma olayı varmış da. Temiz. Şuna da bakalım, üstlerini de arayalım, var mı patlayıcı madde vesaire bir şey. Ne olduğunuz belli değil yani gençler. Oo bak sivil polis abi geldi.
Attention all units, we've got
Ne çıktı? Birinin üstünden bıçak dürbün çıktı. Birinin üstünden suikast silahı çıktı. Var mı daha önceden kundaklamadan filan aranması, tutuklama kaydı bir şeyleri? Yok, temizmiş.
Greenwich Parkway.
Bir ekip gelsin bir alsın bir. Heh, geldi bizimkiler. Binin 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 haydi. Al abi paketle ikisini de. Hadi eyvallah. Ne oluyor, bir arabalar patlıyor, bir şeyler oluyor. Gene ortalıkta bir şeyler var da. Yavaş yavaş gazlama yavaş. Lan benim kapı açık kalmış lan. Dur şöyle bir üst tarafa da bir bakalım. Var mı şüpheli şahıs? Ne oluyor? Airport Security. Ne oluyor lan? Ne güvenliği tehdit ediyor? Dur, güvenliği tehdit eden bir şeyler var. Mevzu var. Altta mı? Altta. Ulan tam ben yukarı çıktım. Yol ver, yol ver, yol ver, yol ver. Dal abi direkt hemen buradan.
Yol ver, yol ver. Otoparktan geçebilir miyiz hemen? Geçemeyiz. Yapacak bir şey yok. Şöyle tersten devam. Ne oluyor burada? Dayı ne oldu? Nasıl yardımcı olabiliriz dedik. Merhaba diyor. Paket diyor. Çok şüpheli diyor. Paket bulmuş. O ne öyle? Bomba mı? Tamam geri çekil ben bir bakayım dedik. Oğlum ben niye bakıyorum? Bombacı baksın. Lan elini sokma, patlayacak şimdi. Ayda tıkır tıkır sesler geliyor lan. Oğlum çıkın lan çıkın. Başımıza bela alacağız ya. Ne diyor? Uuu, kod mod bir şeyler bastı. Boşaltın lan burayı. <laughs> Yürü lan, patlayacak bize. Ne oluyor oğlum? Ekran ekran geldi. Karardık, patladık mı lan? Lan benim elemanlar nerede? Adamı arabaya aldık. Bizim çocuklar nereye gitti? Araçtan dışarı in. Oğlum bombacı mısın lan? Oo, değişik mevzular var burada. Bombacı mısın lan? Kimi arıyoruz biz? Bombacıları arıyoruz. Bomba imha gelecek. Ha, bombacılar geliyor. Ha geldi. Sen bölgeye sahip çık dedi. Oo, değişik abiler geldi ya. Oğlum benim adamlarım nerede? Merhaba memur bey diyor. Ben Sergeant Albert Dayı bilmem ne. Tamam Sergeant hoş geldin. Patlamadan kurtarın şurayı. Lan girmeyin lan. Patlayacağını şimdi. Git git. Git, benim adamlar nerede? Burada haritada gözüküyorlar ama nereye gittiler? Bombacılara bak. Yakıt Doblo'yla geliyorlar. Abi. Aldı bombayı. Ne yapıyorsun lan? Oğlum kendini patlatacaksın lan. Ya adam uzman bombacı olmuş ya. Tamam patlamadığımıza göre bir sıkıntı yok herhalde. Tamam bombayı çözdüm diyor. Etkisiz hale getirmiş. İyi. Araştırmasını siz mi yapıyorsunuz? Tamam iyi günler iyi günler. Benim adamlarımı verin. Tamam mevzu bitti. Sen gel. Şş, gel buraya gel. Bir dur. Diablo.
We have an 11351 on New Empire Way.
Kimlik ver bakayım. Ha. Koltuğun içine girdim bu oğlum. Senin bir GBT'ne bir bakayım. Ne olduğun belli değil. Bir üstünü arayayım, dön. Dön, kaçma kaçma. Nereye kaçıyorsun arabanın içinde? Lan arabayı başıma yıkacaksın lan. Ya dur oğlum, vallahi arabanın içinde döverim seni ha. Elemanlar gitti zaten. Kapatın kapıyı, kapatın kapıyı. İşim var burada.
Attention.
İlk yardım başarılı olacak tabii. Bir tokattan ölecek halin yok.
Attention all units.
Bak kovalama da çıktı.
Officer requesting backup in Los Santos International.
Niye kaçıyorsun? Şüpheli, buna at bir kelepçe. Tamam bir üstünü de yoklayayım şunun. Üstünden bir şey çıkmadı. Ne kaçıyorsun o zaman? Sen biraz şüpheli geldin bana. Çağır bunu, bir ekip alsın.
Assistance required on Empire Way.
Devam et, devam et, yürü. Ya bizim çocuklar gitti ya. Aldın mı onu? Tamam. Elemanı aldılar. Bir ifadesini alınsın. Yürü yürü yürü. Karakola mı kaçtınız? Toplayalım şunları. Evet, şimdi ekibi topladık, geri dönüş yaptık ve kalabalık bir şekilde. Gene merkezde bir olaylar, bir eylemler, bir şeyler var. İzinliymişler normalde. Ortalık karışmış, biraz mevzular çıkmış. Hadi gidelim, müdahale edelim. Toplaşın toplaşın, haydi. Toma'nın zaten canı sıkılıyordu ya. Çocuk darlandı kaç aydır. Gel oğlum gel. Hadi bakalım. Gel abi, gel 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 gel. Gel serbest gel. Ne oluyor lan orada? Transit gene ayda yılda bir görüyoruz transit çiftleşmesi. Yürü bakalım. Açın yolu, açın yolu, açın yolu. Yol aç, yol aç, yol aç. Toma bindirdi bana, yol aç. Bana niye bindirdin? Arka taraf pert oldu. Allah kahretmesin seni. Oo, deli gibi geliyor ya. Yol ver, yol ver, yol ver, yol ver. Mevzu var dediler, geliyoruz. Devam et, devam et. Toma geliyor komaya sokmaya. Ambulans bak, ambulanslar da hazırlandı. Onlar da <laughs> bir şey çıksın yavaştan yola doğru. Yol verin bir, açılın, açılın. Ne oluyor, çıkış yapıyor mu? Çıkış yapmaya başlamış bak millet. Şöyle bir bakalım bir. Abi sen girebilecek misin buradan ya? Zor. Nereye giriyor? Müdahale etmeden gelebilir mi o? Sen dur orada, dur. Dur şuranın haline bir bakalım. Gel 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 gel. Silah yok, silah yok. Silah gönder. Gaz yeter onlara. Bir yol verin, şu arabayı alayım şuraya. Hadi gelin bakayım. Buraya bak, ışın kılıcıyla geliyorlar ya. Oh abim. Vaziyet alın, burası karışacak az sonra. Gelin lan, tek bırakmayın beni. Gençler hadi yeter bu kadar. Tamam, izniniz vardı öğlen yaptınız, dağılmıyorsunuz. Niye dağılmıyorsunuz? Dağıtın burayı bak. Donum onu çıkartmışlar. İyice zıvanadan çıktınız ha. Ya abi yakışıyor mu sana iş böyle ya? Başkan niye dağıtmıyorsun burayı? İn aşağı. İn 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 in. Gözaltına alacağız seni. Alın şunu. Şunu alın arkadaş. Ben mi alıyorum ya? Vallahi meydana çıktık, biz alıyoruz herhalde.
Arkadaşlar boşaltın burayı. Yoksa zor kullanmak zorunda kalacağım. Bak uyarıyı yapıyorum. Şu anda yapmış olduğunuz şey yasa dışı. Burayı boşaltın.
Tamam gençler, siz istediniz. Şunu al, kenarda dursun bu. Elebaşı sensin herhalde. Gel. Sen çök şuraya, seni bir güvenceye <laughs> alalım. Nereye koyuyorlar? Fark etmez. Koy birine, koy birine. Tamam. Hadi geçmiş olsun. Gazanız mübarek olsun. Yol ver abi, yol ver, yol ver, yol ver. Geliyor, geliyor.
Ama arabaları da götüreceğim burada şimdi ha. Çıkar mıyız? Çıkarız. Patlatmasaydık iyiydi. Lan bu çöp ne lan böyle? Ha. Çekil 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 çekil. Aç şurayı, aç şurayı. Açın şurayı. Bak sağa solu da yakmışlar hep. Gelseniz oğlum, beni tek niye bırakıyorsunuz burada? Hala da zıplıyorlar bak. Dalın lan. Dalın lan. Yürü. Aha, başladı gene fişekçiler. Dal buraya, dal buraya, dal buraya. Oğlum silah yok, silah yok. Kim o silah sıkan lan? Al burayı, al burayı. Sürükle, sürükle, sürükle. Yardım, yardım. Çağır. Yetmiyor bu. Bir toma da al, al abi. Al, gözaltı al. Uf oğlum sahayı yaktınız lan. Silah var, silah var. Zor kullanıyorlar. Yürü lan, yürü lan. Sık lan şunun kafasına. Yi yi yi. Yan abi, yan abi, yan abi. Gel buraya gel. Gel, ne yapıyorsun lan tepede? İn aşağı. İn aşağı. Şu fişekçiyi al. Şunu al. Attım onu. Attım önüne, al onu. Al işte bak, adamlar yanıyor. Toma da yanacak şimdi. Oğlum arabaları patlatacağınız ya. Söndür söndür. Kamyonlar patlayacak bak şimdi. Şunu al. Şunu al. Oğlum bana nereden geldi lan bu? Nerede lan, benim başka bir tane şeyim vardı. Gel buraya gel. Bana atma onu, bekle bekle. Bekle. Atacak bak. Gel lan buraya. Gel lan buraya. Ne alkışlıyorsun lan? Dağılın diyoruz lan. Gel buraya gel. Gel. Gel lan oraya. Yat aşağı. Bak havaya vurmaya başladım sinirden. Uf, yanacağım ha. Ne oluyor oğlum? Sen kimsin lan? Silah çıkarttı lan.
Yürü yürü yürü. Ne oluyor? Destek ekip mi geldi aşağıdan? Bak silah girdi işin içine. İyi cümbüş koparttınız burada. Aha bitmedi mi lan hala? Ulan kendimi zehirleyeceğim. Kolum da patlamış. Bak fişekle yaktılar kolumu da. Çe. Ananı satayım, fişek geldi. Gel lan buraya. Oğlum atsana lan fişeği. Yara bere içinde kaldık. Sağ mıyız? Al işte bak. Patlattılar arabaları. İtfaiye, itfaiye, ortalık patlıyor.
Fire truck. Assistance required in East Vinewood.
Çabuk çabuk çabuk.
Ambulance. Assistance required in East Vinewood.
Eyvah eyvah, gitti. Gitti, her yer gitti. Araba bırakmadılar şehirde. Oğlum yandı lan millet, yandı lan. Söndürmeye çalışıyoruz da. Yürü. Bu seferki fena oldu he. Fazla cümbüş koptu. Bir tane mi gözaltımız var lan? Bak şu fişeklere atıyorlar ya, bunlar yakıyor ortalığı hep. Al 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 al. Sağ kalanları alalım. Al bunu. Şunu da alalım. İyi kurtulanlar oluyor ya, götürüyor ambulans. Bakalım kimlik bilgilerine. Var mı lan üstünüzde bir şey? Tabanca. Güzel. Silahı niye karıştırıyorsunuz lan? Silahsız geliyoruz burada adamlar. Bak bunda da tabanca çıktı. Silahlar var hepsinde ya. Polislerimiz var. Polislerimize bakın ya. Tamam dur, şuna da bakalım. İki elemanı da koyduk buraya. Tamam bu elemanları aldıralım.
Assistance required in East Vinewood.
Abi buraya baksanıza.
Ambulance. Assistance required in
Meslektaşlar var burada. Bak bak bak. Bak fişekler dolu burası. Oo, bu ne lan, ne yapmış lan bu? Adamlar tüp getirmiş lan. Sen kimsin lan? Sülo nerede? Yok bu Sülo değil.
187 was not their lucky number.
Sülo GG herhalde. Al götür, al götür, topla burayı, topla. Heh, bir Toma ekibi de altta. Burada işlemler uzun. Yaralılar, düzelenler taşınmaya devam ediyor hastaneye. Oo, bir sürü patlak araç var. O zaman bu bölümde böyle bitirelim. Fikir ve önerilerinizi mutlaka yorumda belirtin. Beğenmeyi, yorum yapmayı ve abone olmayı da unutmayın. Sıradaki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bu kim lan? Bakayım, Sülo'ya benziyor ama. Takkeyi bir çıkart lan. Aa, Sülo'ymuş lan. Vallahi iyi he. Onca kargaşada hayatta kalmış, alışmış artık ya. Şaşırttın lan beni, helal olsun sana.